Fatih Altaylı'nın tarihe atfettiği bir takım referansları doğrudan tehdit cümleleri gibi algılamak, öyle yorumlamak, bu kararı vermek bence anlaşılmaz bir şey. Zaten İlber Ortaylı da, Murat Bardakçı da Fatih Altaylı'nın kurduğu cümlelerden bu sonucun çıkmayacağını ifade ediyorlar. Birer uzman olarak, tarihçi olarak bu referansın böyle bir anlama gelmeyeceğini ifade ediyorlar. Çok merak ediyorum. Fatih Altaylı'nın bu suça inandığına kanaat getirenler, bu hükmü verenler ellerini Kur'an'a bassalar ve yemin etseler, Fatih Altaylı tehdit suçunu Türk Ceza Kanunu'nda tarif edildiği şekliyle yerine getirmiştir, işlemiştir diyebilirler mi? Gerçekten merak ediyorum. Burada benim kanaatimce doğrudan Fatih Altaylı'nın gözünün üstünde kaşı var durumu çıkarılıyor. Fatih Altaylı'yı getirin, biz ilgili maddeyi buluruz içeride tutmak için tarzı bir yargılama oldu. Zaten 22 Haziran'dan bu yana içeride. Katiller dışarıda dolaşıyor ya. El insaf ya. Kadın katilleri dışarıda dolaşıyor. İzinle çıkıp insan öldürüyorlar ya. Kadın öldürüyorlar. Bu iddiayla bir gazeteci bu kadar süre cezaevinde tutuluyorsa o ülkede Adalet Bakanı Yılmaz Tunç kusura bakmasın, ne adalet vardır, ne hukuk devleti vardır, ne de başka bir şey vardır, ne de demokrasi vardır. Ben sana söyleyeyim ne olacağını. Fatih Altaylı gidecek, Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak. Anayasa Mahkemesi hak ihlali karar verecek ama arada olan Fatih Altaylı olacak. Hayatının en şey döneminde özgürlüğü kısıtlanmış olacak. Belki de Yargıtay'dan dönecek, Yargıtay'da beraat edecek. Belki de istinaf, gerçi istinaflar artık niye varlar onu da bilmiyorum ki. İstinaflar artık yerel mahkeme kararlarını onaylayan bir merciye dönüşmüş vaziyetteler yani. Çok üzücü, çok üzüldüm. Türkiye adına üzüldüm. Ülkem adına üzüldüm. Demokrasimiz adına üzüldüm. Bu iktidara bu yakışıyor. AK Parti iktidarı böyle bir iktidar artık. AK Parti iktidarı gazetecileri hapsetmek yoluna başvuran bir iktidar artık. Ama Türkiye'ye yakışıyor mu? Türkiye'ye yakışmıyor. Efkan Ala'ya da yakışıyor, Hüseyin Yayman'a da yakışıyor, Hayati Yazıcı'ya da yakışıyor, Ömer Çelik'e de yakışıyor, Abdullah Güler'e de yakışıyor, Yılmaz Tunç'a da yakışıyor. Hepsine yakışıyor bu karar. Ama Türkiye'ye yakışmıyor, demokrasiye yakışmıyor, hukuk devletine yakışmıyor. Gazetecileri cezaevinde tutarak yola getirme, hizaya sokma çabası var bu ülkede. Ve ben bunun için üzgünüm.